18 yaşında başladım. İşte nereden bakarsanız 41. yıl bu sene. Bunun 39 yılı, 38-39 yılı bir fiil çalışarak geçti. Ne öğrendim bundan? Yani o başarı ya da başarısızlıkta ne öğrendin diye bana sorulduğu zaman söylediğim tek şey var. Önce yani o başarıya ve başarısızlığa giden yolda aslan payı bu benim içinde bulunduğum kadrolarla kazandığımız kupalar da dahil olmak üzere. O günkü başkanlarımız kimse, Konyaspor'da dahil, İstanbulspor'da dahil, Malatyaspor'da dahil, ne yaptıysak, ne başardıysak Fenerbahçe'de dahil buna. Önce aslan payı başkanların ve yönetimlerindir. Çünkü onlar antrenörlere ve seçimlerine saygı gösterirler. Antrenörlerin ve oyuncularının zor dönemlerinde destek olurlar. İyi zamanlarında da onları teşvik edecek, işlahlandıracak yöntemleri belirlerler. Önce başkan ve yönetimdir. Ondan sonra sıralama antrenör ve oyuncu olarak gider. Ama ülkemizde daha fazla oyuncu üzerinden başlayıp antrenörle devam eden, sonra yönetime doğru giden. Şimdi bunu söylediğim zaman, başarılarda aslan payını yönetimlere verdiğim zaman bir çalışan olarak ben bunun bir karşıtlığı daha var. Başarısızlıklarda da o zaman yönetimlerin ve başkanların aynı derecede aynı sorumluluğu almaları gerekiyor. Fenerbahçe'nin bence son bu 8. yıl olacak, 7. yılındaki ilk 3 yılı 4 yılında kadrolarında ciddi zafiyetler vardı. Yönetim, başkan ve yönetim her ne kadar tersini zaman zaman söylese de kadrolar ve seçimler çok doğru değildi. Sezon içindeki ihtiyaç olduğu anlardaki dokunuşlar da çok doğru değildi. Oralarda çok ciddi hatalar yapıldı. Ancak son 3 yıl gerçekten hem antrenör bazında hem kadro bazında ciddi yatırımlar yapıldı. Ancak burada da tekrar bu sözlerin başına dönüyorum. Bu sefer de oyuncular ve antrenörlerden öbür tarafa doğru çıkarıp yönetimlerin doğru zamanlardaki doğru davranışları belirleyici rol oynuyor. Sanki saha içindeki problemlerin başında da bu rol oynamada biraz eksiklikler olduğu kanısındayım ben.